Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abime yeni gelen karakteri alıyorum.
Sonunda be! Sonunda!
Abimle videoları çok özlemişsiniz.
Ben de oğlum çok özledim lan, artık Brawl Stars oynamak istiyorum kardeşim. Bir an önce ver.
Bir aydır oynamıyor arkadaşlar ve sana her sefer yeni gelen karakteri ben sana satın alacağım.
Helal olsun lan. Oğlum.
Bu yüzden bu videoya like atın.
Patlatalım o like'ları, patlatalım.
Arkadaşlar Oli karakteri gelmiş. Yani şu an abim bence bu karakteri beğenir. Eskiden hani bir tane şapkalı vardı ya zıplayan bir karakter.
Oo kardeşim şöyle bakıyor.
Böyle havalı bak, tıp tıs tıp tıs. Sen müzik dinlemeyi de seversin.
Güzel, şu dişleri şöyle yap.
Oğlum bu dişlek lan, dişleri harbiden böyle.
<laughs> Lan Allah belanı.
Lan abi bir yakışıklı bir karakter al. Kardeşim bu biraz böyle yeni nesil rapçilere benzemiş arkadaşlar.
Abi Spike en iyisiydi ama kardeşim. Spike hatırladım.
Gizemli bir karakter abi. Biz destansı 700 lira almıştık.
Allah.
Gizemli 400 lira. Bu nasıl iş?
Kardeşim ben en çok beğendiğim şey arkadaşlar gizemli.
Şimdi kardeşim Spike mı olacak karakterin yoksa bu karakter mi daha çok seveceksin? Sana direkt buradan hiç daha cüz yapmadan bu karakteri alıyorum. Yeni gizemli savaşçı.
Adı ne? Oli.
İlk başta bir deneyelim mi?
Deneyebiliyor mu öyle oyun almadan?
Tabi deneyeceğiz. Tabi deneyeceğiz.
Oo babacım fenasın.
Sana şöyle veriyorum kardeşim.
Kardeşim.
Karakteri beğen, beğenmezsen almıyorum.
Aa oyuncak hikayesi. Bak önce şu kuleleri atıyorum kardeşim.
Evet, atışları nasılmış?
Çat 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 çat. Aa bu koşuyor.
Oo, ne oluyor? Aa, efsane bir karakter.
Arkadaşlar adam müzikle öldürüyor lan. Fena bir şey.
Vur.
Hop Ankara'nın bağlarda.
Aa, adam sana vuramıyor. Uy, ultisi fena bir şeymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar efsane bir hareket. Oğlum sesli oynuyoruz. Adam müzik çalarak adamı öldürüyor.
Bu karakter.
Ya böyle montumu cebimde yok kırış. Lan beni paramdan almaya çalışıyorsun.
Ben kendi seni şey.
Lan kendi paramdan alacaksın. Niye benim paramdan alıyorsun?
Evet, o ilk karakteri geldi arkadaşlar. Gizemli bir karakter.
Dur dur kardeşim, bu adamın bir hikayesi neymiş bak.
Dur, oku oku oku. Bu adamın hikayesini oku.
Oli Star Park'ta kendi özel uçan kaykayıyla dolaşır kardeşim.
Tamam.
Tehlikeli manevra...
Abi iyi misin?
<laughs> Heyecanlandım. Tehlikeli manevralar yapmaya, sorun çıkarmaya bayılır. Kardeşim yani diyor ki biz asiyiz diyor. Takılıyor yani burada. Her yerde bir sıkıntı çıkartıyor.
Aga bu kaykayıyla dolanıyormuş yani, öyle bir çocuk.
Aynen. Hip hop müzik hayranı olan Oli müzik bak. Heyecan yok söyledim. Bu adam rapçi kardeşim, rapçi.
Kardeşim bu adam Yamaç Koçovalı mı yoksa?
Hip hop yapıyor. Müzik setinin yanından hiç ayırmıyor. Dinlediği müzikler de resmen bulaşıdır. Müziği duyan savaşlar dayanamayıp dans etmeye başlar. Yani olay şu kardeşim. Düşmanını böyle şikidik şikidik yaparak onun zaafını bul.
Kardeşim ben Oil karakterini beğendim. Gerçekten şöyle bir sesini al.
Ben de Oil değil yalnız. Oli ama olsun.
Evet, burada da ücretsiz şeylerimiz var. Hemen bunları da alın. Oli karakterinin öfkeli ve üzgün anları. Bunları kullanacak mısın?
Kardeşim biz asla gözyaşı dökmeyiz kardeş.
Maçtayken. Alkış ve mutlu kalp emojileri geldi abi.
Mutlu oluruz, sıkıntı yok. Ama ağlamayız kardeş. Bize ağlamak yasak.
Ayrıyetten gülücük, bunu gülersin o zaman.
Gülerim.
Adamlarla mesela öldürdüğün zaman gülebilirsin.
Bu ne yapıyor? Öpücük atıyor lan, bu ne yapıyor oğlum?
Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir karakter?
Oğlum ne yapıyor lan bu karakter?
Oğlum Oli karakteri nasıl bir karakter?
Çıldıracağım.
Şimdi Oli karakterine sana çok güzel bir kostüm takıyorum kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kostüm süpermiş lan.
Tam bak, ilk kostümü fakir rapçi.
Bak. Bu en güzel rapçi kıyafet kardeşim.
Aynen, rapçi kıyafeti.
Ben bunu giyeceğim kardeşim.
Price Office'daki adama benziyor.
Niye biliyor musun? Onlar arkada.
Evet, bunu da alıyoruz hızlı bir şekilde. Uy, ama güzel geliyor ha.
Oo,
Olici. Arkadaşlar abim bu simgeleri almamış. <laughs> Niye almadın abi?
Ya ver oğlum, alıyordum ya.
Bu arada abimin bir sürü pizza kredisi birikmiş. Onları da bence bugün harcayalım. Bir karakter daha açabiliriz. Arkadaşlar bakın.
Aa az önce pizza yemiştik lan.
Evet az önce gerçekten pizza yedik. <laughs> Burada pizza kredilerimiz var. Bu pizza kredileriyle direkt bir karakter daha açabileceğiz. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bu pizza kredileri abim biriktirmemiş arkadaşlar. Sırf bu video için hiçbirini almamış.
Ay arkadaşlar yani karnım çok acıksın diye bekledim. Hep zor durumlar için sakladım. Zaten bugün pizza yemiştim. Oyunda da pizza yiyerek eşitliyorum kardeşim.
Arkadaşlar vallahi pizzalar bitmiyor. Abi bu kadar pizza kaç paradır lan gerçekten?
Kardeşim biraz da sen ye, sıkıntı yok ya. Abi sesime bak.
Abi 774 tane pizza dilimin var.
Karnım acıktıkça artık yerim kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu bana bir yıl yeter.
2 ay yeter bu sana.
Ne hikaye oğlum, bir yıl yeter.
3 öğün yediğini düşün. Aa ama gerçekten. Yani bir günde 6, 12, 18 dilim yesen.
Kardeşim bunu Olici'ye yedireceğim. Sen rahat ol kardeşim.
31 gündür almamışsın. 32, 33. güne kadar toplamamış.
Arkadaşlar bu arada yeni yatak geldi. Ben burada yatıyorum artık.
Evet abim bu odaya transfer oldu.
<laughs> Yani o yüzden oyunu daha iyi oynayacağım. Dün gece rüyamda Brawl Stars'ta arkadaşlar birinci oluyordum.
Abim rüyasında birinci olmuş. Bana dedi gel Brawl Stars videosu çekelim. Ben de dedim ki sana yeni gelen karakteri alayım. Evet.
Az önce kendi paramdan alıyordu şerefsiz.
Aa, dur. Pizza dükkanında bayağı bir şeyler açacağız. Çünkü bayağı bir kredimiz var. İlk başta bu kutuyu aç kardeşim.
Evet şimdi bir dakika, bu yani Toy Story ne demek yani? Toy Story gelmiş ya.
Sezonumuz pizza sezonu. Bu oyuncak dünyası var ya, onun sezonundayız şu an. Mesela Sünger Bob vardı, şimdi bu geldi. Bu karakteri de açalım mı abi?
Aga, bu şey. M kutu açtık, altın yolla.
Leo, Spike, Crow, Sandy çıkar.
Mega paket Meeple.
Meeple.
Bu karakteri de açacağız evet bu videoda.
Oğlum 900 pizzam var lan, ben bayağı zenginim.
Abi sen nasıl biriktirdin bu kadar?
Kardeşim biz bugünler zor günler için bekledik lan.
Gerçekten helal olsun.
Kardeşime 395 pizza veriyorum. Oğlum ne güzel lan.
Veriyor musun?
Para vermiyorsun, pizza mı veriyorsun?
Aynen pizza aynen.
<laughs>
Yani oyun o kadar para yatırıyoruz. 400 lira verdik. Bize bari bunu da ver yani. Ben bu karakter Meeple.
Oo Meeple kardeşim tüm kutu oyunlarının kurallarını biliyor. Yani sen bununla gitsen böyle bir zar atsan adam seni Oğlum Surge'yi alamadık.
Meeple'la zar atabiliyorsun.
395 pizza. Oğlum bana pizza al lan. Biraz daha pizza al bana. Diğer karakteri almak istiyorum.
Pizza alayım mı?
Ya pizzayı az önce yedim. Şu an canım çekmiyor ama tüm karakterler de pizza istiyormuş. Oğlum bu kadar pizza sevdiğinizi bilsem biraz daha pizza sipariş ederdim.
Bakalım maxlayabileceğiz mi arkadaşlar? Bakalım gerçekten işe yarıyor mu?
Bütün kutular maxlandı. Ne kutu açtık.
Altın yolla.
Bir şey söyleyeceğim mi sana? Sadece diyeceğim şey bu. Ben bu adamla coşacağım kardeşim.
Bu yıldız gücü aksesuarı aldım.
Bu adam bak, ben rüyamı boşuna görmedim kardeşim.
Oo fena bir kalkan aldım bir de sana abi.
Aa bu mu lan kalkan?
Aynen. Bir de eşya takalım sana.
Yıldız gücü. Yıldız geliyor.
Top şöyle bir eşyanı taktık. Şu an Oli karakteriyle savaş topu girmek istiyor musun?
Speak.
Ve savaş topu 2'ye 2. 3'e 3 mü oynamak istersin?
Kardeşim savaş topunda beni yenen yoktur. Zaten az önce maçı izledim. Çok sinir oldum hakeme. Şimdi kardeşim oynayacağım.
Oli karakteriyle ilk maçımız. Ben şu an hiç görmedim karakteri. Ne videolarını izledim ne bir şeye baktım. Şu an abimin oynayışına güveniyorum. İnşallah birinci olurum maçta yani.
Kardeşim bak ne yazıyor? Ali Pro yazıyor. Adam o.
Ali Pro ismini biz yaptık kardeşim. Topu al diyor.
Spike!
Spike değil bu Oli. Oli Oli Oli.
Lan dur bekle.
Topu al abi, topu al. Top hedefin içinde kırmızı düğme. Vur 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 vur. O şu an.
Müzikler müzikler. Şu an müzikle seni geberttim. İşte arkadaşlar böyle adamı müzikle alırlar.
Uy hadi bakayım ilerle kardeşim.
Montumu çek.
Evet.
Gol attık. Birinci golümüz.
Hortumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Aga dur.
Bakalım aksesuar.
Lan niye aldın? Ben oynuyordum.
Oy abi aksesuar fenaymış.
Oğlum bırak lan, ben oynayacağım. Gol yiyeceğiz. Ya oğlum sen niye alıyorsun topu?
Yok gol yemem.
Ben gol atacaktım.
Evet şöyle.
Niye benden çaldın? Ya ver topu, ben oynayacağım.
Ya abi ben de oynamak istiyorum ya.
Ya hayır bırak.
Ben param yok. Param bitti. Ben daha oynayamam. Evet kardeşim ben atmak istiyorum.
Hayır ben de.
Ben atmak. Ya abi ya gol atamadık kardeşim.
Abi oğlum bırak ya. Bana bırakacaktım, ben atacaktım ya.
Gol niye atamıyoruz ama?
Hayır ben sana ya.
Sen atsana golü.
O karakteri çok sevdim kardeş.
Oy karakter güzel mi?
Bak karakter güzelse güzel oynuyorum kardeşim. Yoksa az önce yani sıkıntıya girmiş.
Kardeşim Spike fotoğrafını değiştirelim mi o zaman?
Yok aga, Spike adamdır abi.
Bak şunu koyuyorum.
Yok.
Bunu koydum.
Hayır hayır hayır.
Spike mı?
Değil mi Spike'ı?
Aga Oli mi Spike mi ya?
Spike abi, net Spike. Sonra sabaha kadar Spike. İstediğin kadar oyna Spike kardeşim.
Kardeşim sen bu Oli karakteriyle daha gol atamadın. Spike diye geçinip duruyorsun. Al bakalım bir gol at kardeşim.
Spike B'de düştü. Lan lan! Oo çok güzel gidiyor. Vur lan!
Arkadaşlar Toros'u dağlar. Abimi sabote edeceğim.
Vurdum gol! Spike'ın gücü. Oğlum fena bir şey lan. Aga ben bile iyi oynuyorum. Oğlum süper Halil. Oho, arkadaşlar müziğin gücünü görün.
Uy. Oha bu kadar seri.
Müziğin gücü kardeşim. Bu karakter manyak bir şey lan.
Oli için kaç like atsınlar abi?
85 bin like tek.
85 bin.
<laughs> Tamam, kaç like geliyor sana?
<laughs> Arkadaşlar kaç like? Oğlum bana niye like atmıyorsunuz lan? Bana like atın lan. Abone olun lan bana. 2 milyon olayım artık kardeşim.
Yazık lan fakir.
Arkadaşlar size güveniyorum. En az bir 5000 like bekliyorum videoya. Şu an like atın.
Like atmadığınız için öldüm.
Like atmazsanız şu an abi şey yapamıyor yani. Şu an kendi odaklanamıyor.
Ay arkadaşlar odaklanmam için like lazım.
Abi vur vur. Abi ne yaptın ya? İlk golü yedik.
Ay like gelmedi.
Oli karakteri nasıl oynanacak biliyor musun? Oli karakterini oynamak.
Oğlum ben iyi oynuyordum, bırak.
Bak Oli karakteri bir sanat eseridir. Abi bu sabote ediyor, sabote ediyor, sabote ediyor, sabote ediyor.
Aga şey Kıvılcım nefes tutma sahnesi ekmek var, çok iyiydi.
Ya o kardeşim ya öldüm ya.
<laughs> Kıvılcım nefes tutma sahnesi. <laughs> Nasıl aklına geldi lan?
Ya bilmiyorum. Hayır. Savaş topu ya.
Arkadaşlar herkes like'a bassın, şimdi başlıyoruz.
Ya şimdi bak bu maçların hiçbiri sayılmıyor. Bu arada Meeple kardeşim 3'e 3'te kazanacak.
Hayır ben yendim, maç niye sayılmıyor? 3'e 3'te de kazanırım.
Meeple karakteri.
Aga oğlum o ne lan, komedi bir şey ya.
Eğer bu videoya 10.000 like gelirse sana bu özel teklif alırım.
Yuh lan, o kadar param var mı? <laughs> Az önce hesabımdan çekiyordun lan.
Aga az yemedin lan.
Benim telefon numaramdan çekiyordun.
Az daha senin hesabından alıyordum.
Değil de hesap niye yok diye benim telefon numaramı girmiş. Ulan bu kadar olmaz lan. Yemek sepetinde benim kartımı girmiş.
Onu söyleme. Ben Meeple karakteriyle bu arada Oli karakterinden daha iyi oynuyorum. Gizemli olması hiçbir şeyi değiştirmez. Sen Oli'yi sevdin mi?
People, ben Oli'yi sevdim baba.
Ama adam akıllı söyle. Şu an neye yaradığını biliyor musun ultisinin mesela?
Aga adam müzik açıyor, adamları müzikle uyarılıyor.
Arkadaşlar ultisi ne işe yarıyor? Bir aşağı yorumlara yazın. Ben şimdi bakacağım.
Abi adam belli zaten ne yaptı. Müzikle.
Bak bir yeşil şeye basar mısın abi? Bas vur adama. Ama tutturamadım. Vur artık. Abi ne yaptın? Adamı artık öldür.
Niye ölmüyor oğlum bu adam? Top bende kaldı. Kaleye doğru gidiyor.
Abim gidiyor.
Vurması gerekiyor.
İrfan Can.
İrfan Can Fofana.
Abi vur.
Gol mü lan?
Adamı nereye atıyorsun?
Lan nasıl attı?
Samet'e attı. Samet'e. Samet defansı attı.
Şimdi ben bile gol kaçırıyor. Ne var bunda?
Kardeşim Ronaldo da kaçırıyor da sen daha iyisin hadi. Atarsın.
Atarım. Atarım.
Ultiyi bas. Abi fena geldi.
Allah!
Kızlar pert oldu.
Vur!
<laughs>
Gol! Gol lan! Gol lan! İşte bu lan! İşte bu!
Gerçekten attı.
İşte bu!
Gerçekten güzel bir gol attı. İkinci golü de ben atacağım lan.
Sana hayırdır lan?
Abimin intikamını alacağım lan. Gelin lan buraya. İşlerinden geçtik.
İşte bu lan!
Kardeşim bana pas at lütfen. Ben atacağım. Ben atacağım.
Yeter lan, böyle iş mi olur?
Ben atamadım. Ben atamadım.
Olsun, kazandık mı kardeşim? Kazandık.
Kazandık. Çak kardeşim.
Takım win kardeşim.
Bu kadar basit.
Ben bu karakteri bak gerçekten çok sevdim. Niye sevdim? Bak abarttık için söylemiyorum. Abi müzikle oynuyor lan. Ve aldığımda hani ben böyle direkt dalıyorum ya fazla, hep tüm tuşlara basıyorum. Beni kurtardı bu karakter.
Yani şu an oyundaki en güçlü karakter diyebilir miyiz?
Yani yakın temasta güzel bir karakter. Şu ya şimdi Spike falan da var biliyorsunuz.
Dediğim. Spike mı bu mu? Spike'tan sonra bu gelebilir mi yoksa Kenji mi?
Aa, Kenji de iyiydi. Biraz daha oynamam lazım.
Oli karakteriyle 1000 kupa olmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. 1000 kupa Oli gelsin mi? Abim 6650 kupa arkadaşlar. Abim 10.000 kupa ne zaman olacak? Ne zaman oluyorsun bu 10.000 kupayı ya?
Mega kutu açınca arkadaşlar 10.000 like gelirse 10.000 kupa olacağım ben de.
Mega kutu. Evet, Oli karakterin 10 seviye bir basalım mı?
Basalım abi, yükselsin. Bir de düşünsene seviyesi yüksekken nasıl oynayacak?
Basalım abi. Lazım. Evet, sağlığı daha hızlı dolduracaksın. Seviyesi yükselince yok yok, şu an kupan düşük diye sen en güçlüsüsün.
Yok diğer karşıdaki
Hesaplaşma oynayabiliyor musun? Al bakalım.
hesaplaşacak adam gönder bize.
Hesaplaşma oyna bakalım.
Kutuları açacağım arkadaşlar. Kardeşim normal buna Spike kutuları. Spike abi. Oğlum bok gibi oynuyor. Niye gitmedi bu? Evet kutuyu açtık arkadaşlar. İçinden efsane para enerjisi çıktı. Evet adam vur.
Vur vur. Abi öleceksin. Abi ne yaptın ya?
Aga gelmedi. Aga basıyorum ama gitmiyor.
Gerçekten öldün ya. Abi böyle sıkıyorsun ya. Bir de böyle basınca yine otomatik sıkıyor.
Tamam.
Yakınındaysa otomatik basacaksın ama uzaktaysa nişan alacaksın. Yoksa otomatik de işe yaramıyor. Yazık lan, öldüreyim bunu. Gel bakayım kardeşim.
Lan ne yazık lan. Az önce o adam kimi öldürdü? Beni öldürdü.
Sen benim kardeşime nasıl şey yaparsın lan gel.
Abi bana nasıl şey yapar?
Aa gel buraya lan. Ya tamam. Oğlum sen benim abimi kestin lan Frank.
Frank kesti beni aynen. Abi bu beni şikayet ediyorum abi.
Abi.
Abimi çağırdım. Hadi abim. Hadi abim işte bu abi.
Kardeşim bitti kardeşim. Bitti. Bu olay bu kadar.
Direkt cukka. Hadi, hadi evine kardeşim, hadi evine evine.
Ama bence sen savaş topu seviyorsun ya. Sen bunda güzel oyna.
Savaş topu benim kardeşim.
Sen savaş topunda biraz daha iyi oynuyorsun, onu gördüm.
Ya ben futbol sevdiğim için savaş topunu seviyorum.
Gerçekten savaş topunda ben daha iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Ya savaş topunda arkadaşlar karşımda olmak isteyen varsa buyursun gelsin. Adres Brawl Stars Mahallesi.
Bike Caddesi.
Spike Caddesi.
Arkadaşlar abimle şöyle bir o zaman bir videoda söz verelim.
Aman.
Abimle arkadaşlar kapışmak isteyenler abilerini yazsın. Arasından bir kişiyi abimle kapıştıracağım.
Ver topu ver, pas at pas at.
Kazanırsa Brawl Pass Plus vereceğim.
Pas at lan. Ya aptal pas atmadı.
Ama abim daha gol atamıyor arkadaşlar. Öyle bir durum da var yani.
Arkadaşlar pas atsa goldü, pas atsa goldü be.
Ya bir de bak ilk başta oynadığı tarzda oynuyor. Hiçbir gelişim yok.
Ya sus lan.
Yani normalde ilk oynadığında da böyle oynuyordu. Şimdi de böyle oynuyor. Abi oradan sık, oradan sağdan sık, sık.
Abi. İşte bu.
Tamam.
Kardeşim yok gelişemiyorsun. Oğlum benimle oynadın da seni farka boğdum. Fark ağlama ağlama.
Aga maç başladı bitmedi.
La oğlum dur dur dur.
<laughs> Maç bitmedi daha. Ya benle oynadığında beni şeye boğmuş ya.
Spike.
Nereye beni boğdun? Ben sana taviz verdim bir kere.
Ya taviz maviz konuşma. Şu Ivan'ı öldürelim de bir kardeşim.
Yani şimdi gol attınız bu arada.
İşte kardeşim sayemde. Nasıl benim?
Bir kill bile alamamışsın.
Lan Allah nasıl? Gol attım.
Lan bir kill alamamışsın.
Gol attım göstermiyor.
Aga bir kill alamamışsın.
Ya nasıl ya? Oğlum en iyi ben oynadım.
<laughs> En kötü oynamışsın.
Lan nasıl en kötü oynadım en iyi ben gol attım.
<laughs>
Ben sana asist yaptım.
En kötü sen oynamışsın.
Adamı zayıflatıyorum zayıflatıyorum sonra vuruş onlar yapıyor.
Abi bu arada kulübünden çıkanlara ne söylemek istersin?
Nasıl yani?
Senin kulübünden çıktılar, seni terk ettiler. Bak 9 kişi ayrılmış kulüpten.
Ne diyorsun lan?
Gerçekten Acı Spor'da bak 30'da 21 var.
Kaç üyemiz var?
9 kişi eksik.
Arkadaşlar yani kulübümden ayrılanlar için şöyle şunu söylemek istiyorum. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık kardeşim. Ama siz bizi yarı yolda bıraktınız.
Aynen öyle.
Yaptığınız ayıp kardeşim.
Ve bana kulüpte küfür ediyorlar.
Ve yolunuz açık olsun. Kim küfür ediyor kardeşim? Adını ver bakayım.
Bana küfür ettiler abi. Abi İsmini bilmiyorum ama Spike ismi galiba.
Spike mı?
Evet.
Spike'ın yedirmeyiz kardeşim. Kulübe gelip küfür edenler de kardeşim. Sizin aileniz yok mu? He!
Abi sakin ol.
Oğlum 30 kişiyiz, 21 kişi. Buraya girmek için kaç kişi can atıyor biliyor musunuz siz? Biz bu 30 kişilik takımı toplarken herkesi elemeyi seçtik. O kadar araştırdık da seçtik. Siz gelmişsiniz burada çıkmışsınız. Bu doğru bir şey mi? Ve ben bunu her zaman da yapmıyorum. Bak yapmıyorum. Burada açıkladım. 30 kişi sınır belirledik.
Arkadaşlar sizin için de
Girmek için kaç yüz kişi bekliyor burada. Binlerce insan yazıyor bana.
ayrıyetten arkadaşlar bu kulüp için başka ikinci kulübü de açtım. Siz sırf katılın diye onu da kupasını sıfır yaptım. Hiçbir mazeret olamaz.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim kardeşim. Yeni gelen arkadaşları çok özenle seçeceğim. O giden arkadaşlara da yol açık olsun kardeşim.
Bu arada Oli karakterinin kostümüyle oynamadık ha. Yok, kostümüyle oynuyoruz. Oo abim şu an bayağı güzel kesiyor. Evet, gol geldi, gol.
Kimin sayesinde? Babacım benim sayemde. Oğlum bu kimin sayesinde kardeşim?
Uy. Abi topu pas atma, pas atma, sen at ya. Boş ver. Hep onlar atıyor. Biraz da sen at kardeşim. Bak istiyor bir de. Oy, ben olmayacak sandım var ya. Ben gerçekten gol girmeyecek sandım. Helal olsun cidden.
Cristiano Messi.
Şurada görev tamamladı.
Kardeşim geri gelmedik, geri geldik. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Oo elmas geldi kardeşim.
Hemen buradaki şeyleri alalım. Bayağı da biriktirmişsin yani, helal olsun.
Oğlum sen bana alacağın elmasları buradan çıkartıyorsun. Bedavaya getirmeye çalışıyorsun lan.
Aa tabii lan tabii. Nasıl sen? Ne sandın kardeşim, ne sandın?
Bedavaya getirme. Öyle şeyler yok kardeşim.
Evet, sana bir karakter daha açmıştık, hatırlarsın.
Hatırlarım Kenji. Ha Meeple şu an bugün.
Meeple. Bu karakterin de gelmesine 3 gün var.
Evet Meeple.
İkisinin de 3 gün var yani erken erişimde aldık biz bunları.
Nasıl aldık? Şu an kullanabiliyoruz mu?
Birisini parayla aldık, birisini pizza kredileri biriktirmişsin. Seni tebrik ederim.
Abi kardeşim herkes alamaz. Pizza kredisi öyle satılmıyor bir de he.
Herkes alamaz gerçekten. Aynen satılmıyor. Al bakalım Meeple karakteri bu tek tek atıyor.
Geldi aklıma.
Aa, aksesuar almadım. Aksesuar almadım. Zar atamadım.
Erkekler gecesi. Karşı takımda oğlum her milletten insan var lan.
Abim var ya, bence sniper'da güzel atıyor ya. Oğlum bu karakter ne yapıyor abi? Sabote ediyor takımı adeta. Bum bu.
Bum bu. Gol attı ama.
Uy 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 uy. Bu ne biliyor musun? Az önce ulti attın ya.
Hı hı.
Duvarın arkasından bütün atışların gidiyor.
Şu bomba mı?
Bu bir Sam diye bir karakter var, onun eldiveni.
Gol atın abi. Bitti abi. Direkt kardeşim benim oyunu etki etmem yetiyor. Bak kaç kilo aldım. Nasıl sıfır a**ayım? Niye hiç alamıyorum?
<laughs> Asist yapıyorsun herhalde. Canlarını böyle çok indiriyorsun indiriyorsun, gitmiş bu almış. En çok hasarı sen vermişsin.
Geçmiyor ki. Ya niye ben alamıyorum? En çok hasarı ben verip de.
En çok hasar vermişsin ama en son mesela vuruşu sen yapmamışsın. Asist mesela. Oli karakterini beğenmedin mi?
Oli karakteri iyi bu ama sıfır nasıl sıfır? En çok hasarı ben veriyorum. En çok ben bir tane bile kilim olmuyor. Adam 4 tane almış. 4'ü de benim vuruşum amına.
Meeple karakterini beğenmedin mi?
Aga iyi gidiyordum da bana niye geçmedi ki? Şu an sinirlendim.
Ya bir kill alsaydın onu.
Oğlum en çok hasar ben verip nasıl kill alamıyorum?
Bak kill nasıl alınır bir kere göstereyim.
Ya hayır.
Bir kere göstereyim.
Hayır sinirleniyorum ya. Abi böyle şey olamaz ya.
Ay abi sinirlenme, böyle şeyler sinirlenmemen gerekiyor.
Ama hayır ben almıştım. Niye benim killimi vermiyor? Benim killimi verin kardeşim.
Kardeşim senin killini almıyorsun ki. Sen adamı vuramamışsın.
Kardeşim Brawl Stars'ta kara gece. Hadi bakayım.
Brawl Stars'ın şu an büyük şoku arkadaşlar. Adamların vurmasını beklerim ben. Kill almak istiyorum ya bak. Son vuruşu ben yaptım, gördün mü? Burada görmüş.
O ne lan öyle? Hırsızlık lan bu.
Aa bak bunu da ben aldım.
Bunu da canını indireceğim. Bunu da kim alırsa alsın mesela, anlıyor musun? Yardım ediyorum.
Abi öyle şey olur mu ya?
Bak bunu da ben aldım. 3 kill.
Ben gidiyorum adamı öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum.
Bak ultime abi, ultime bak.
Ben kilimi tam alacağım, adam alıyor. Böyle bir şey olmaz.
Abi ultimi görüyor musun? Duvarın arkasından bak adama sıkıyorum şu an. O ulti buna yarıyor. Aa bul geldi. Ben gittim.
Oğlum aşağıda bir çukur açıldı lan. Çukurdan kaçış yok.
Uy ama arkadaşlar ben şu an kupa kasma yayınları gelecek mi?
Kaçış yok. Abi kasacağız da kilimi çalmayın abi. Haksızlık çok yapılıyor oğlum. Nasıl dayanabiliyorsun böyle haksızlıklara?
Evet arkadaşlar ben eskiden de Brawl Stars'ta bayağı kanser oluyordum. Bu arada eski Brawl Stars videolarım var arkadaşlar. 6 yıl öncesine ait. Onları da size izletmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Gerçekten böyle en çocukluk halimde bile Brawl Stars videosu çekmeye falan çalışmışım. Abim şahit. A dayıya sor.
Aynen arkadaşlar, Halil şöyle falandı. Daha 3 yaşında falandı. Eline telefon verilen veletler işte sussun diye telefon veriyorduk. Bir baktık Brawl Stars oynuyor. <laughs> Ya bu karakter de güzel de ben o maçtan sonra şey yapamadım.
Yani
Büyük
ya abi her maçta bir hevesin kaçıyor.
Ya abi hevesimi almak istiyorum, bir tane daha oynamak istiyorum.
Sana bu karakteri veriyorum o zaman. Bu karakterle içinden geçiyorsun. Zengin, zengin rapçisin sen.
Ya yine hayır, her türlü karakter. Abi karakter içinden geçiyorum da hasar bana gelmiyor.
Bana bir rap söyle bakayım. Bu Oli karakteri hakkında bir rap yap.
Bunun adı Oli. Çok sever bizi ama düşmanlara karşı kurtarır sizi.
Biraz sesli. Yeah.
Oli kurtar bizi. Benim adım Ali.
Evet. Evet, bunun adı Ali, benim adım Halil'di. Yeah.
Severse seni, kurtarır hepimizi.
Onun adı Oli G.
Yeah, rapçin kralı oyunda geldi. Brawl Stars'a gelince herkesi de yendi. Rap yapmak benim işin. Altın kolyesi. Kolyesiyle çıktı gol attı. Herkes işte şimdi baka kaldı.
<laughs> Oli G'dir onun adı.
Yeah.
Yeah. Bir maça daha gireriz Oli G ile.
Oh, yeah, yeah, oh, oh, ah, ah.
Yeah, yeah, yeah.
Sık, sık.
Oğlum ben bu karakteri gerçekten çok beğendim lan.
Sık, sık. Evet güzel çünkü. Ha, bir tane karakter var. Çok salaktı. Hangi karakterdi o? Ben hiç sevmemiştim o karakteri.
Hangi karakteri? Aa, söyle bak.
Ay, bir karakter Kenji değildi bak. Bir karakter vardı hiç güzel oynayamıyordum. Abi sen bunu beğenmedin demiştin hatta. Kenji'den sonra.
Hangisi lan? Bir karakteri beğenmemişsin, evet onu hatırlıyorum da hangisiydi?
Aynen. Ay, çok kötü. Mesela o öyle karakterleri sevmiyorum. Bu karakter iyi. Son aldığım da iyiydi.
Sonra iki karakteri de beğendim bu videodaki, değil mi?
İki karakteri de beğendim evet.
Ama bir de o ikinci karakterin bir aksesuarı var. Zar atıyor, adamdan hapsediyor.
Aga ben şimdi vuracağım mı vurmayacağım mı? Benim gacıyımı çalıyorlar.
Bak sana ne diyeceğim. Bu maçta eğer 4 kill alırsan sana bir kostüm alıyorum. Gerçekten sana bir kostüm alıyorum. Bu maçta 4 kill alman lazım. Şu an 0 kill'de ilerliyorsun. Ama moralini bozma. Moralini bozma. Otomatik sık. Otomatik sık. Onu adam aldı. Abi alamadın. Vur ona. Onu adam aldı. Abi odaklanmış konuşamıyor. Oğlum canları çok yüksek. Vur. Abi en son vuruşunu yapamadın.
Ne arası?
Niye yapamadın? Buraya bak. En son öldüren sen kim olduğuna bakabiliyor musun? Kimseyi alamadın. <laughs> Vur. Bak şimdi sık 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 sık. Bir kill aldın şu an.
Tamam aldım sonuçta.
Tamam şu an bir kill aldın. Ama gol atmamaları lazım.
Hayır gol atma şartı koymadın.
Bitiyor. Hayır hayır. 4 kill alacaksın dedim maçta ya.
Oha!
4 tane nasıl alayım? Ben vuruyorum adam alıyor.
Ben alıyorum. Abi 3 kill alırsan o zaman sana kostüm alıyorum. Abi 3 kill alırsan sana kostüm alacağım. 4 kill'i beceremedin. Abi ölüyorsun. Abi öldün.
3 kill değil 3 kere öldüm.
Abi odaklanırsan bence bu oyunu kazanırsın. Ben sana güveniyorum kardeşim.
Aga moralim bozuluyor ya.
Brawl Stars.
Atıyorum atıyorum adam kill bana geçiyor ya.
Abi moralini bozma. Moralini bozma. Ama en son vuruşu yapman lazım. En son adam ölüyor yani. O. Bak şu an 10.000 canı var. Buna odaklanma yani. Arkadaki şu fareye mesela 10 canı çok az. Ona sık, ona sık. Sık ona. Vur bir tane daha. Abi ona niye vuramadın?
Vurduğum işte.
Vuramadın abi, ulti attın. Evet abi 2 kill daha alırsan. Abi gol atma bence. Topu arkaya at, 1 kill daha, 2 kill daha alırsan. Abi kazanacaksınız, atma. Kill al. Abi niye gol atıyorsun?
Ya gol atmak bizim için her şeyden önemli kardeşim.
Vallahi.
Ya oynayamıyorum ya. Hep moralim bozuluyor bu videoda.
Evet niye <laughs> moralin bozuluyor?
İyi başlıyorum mal gibi. Aga killim hep kaçıyor, bir şey oluyor, bir haksızlık oluyor, moralim bozuluyor.
Aga 5 kill alırsam benim hesabımda da oil alır mıyız lan?
Alırız lan. Ama alamazsın sen 5.
Emin misin?
5 alacağın 6 alacağın.
6 kill lan.
Alamazsın.
6 kill alacağım.
Alamayacaksın.
İyi izle, 6 kill alacağım.
Alamayacaksın. Alamayacaksın. Alamazsın.
Alacağım.
Alamazsın oğlum. Sen benden daha noobsun.
Kardeşim beni sabote etmeye çalışma. Ben 6 kill'imi alacağım.
Yo almaya çalışıyorum. Sen benden kötüsün o yüzden dedim.
Tamam.
Ya aga gol yiyeceksin şimdi ama.
Şu 1.
Aga hile yaptın.
Şu 2.
Gerçek. Ya aga gol yiyeceksin şimdi ama.
Şu 3.
Hayır hayır hayır. Nasıl 3 oğlum? Ben niye alamıyorum bu kadar kill? Ben de aynısını yapıyorum. Ben daha iyi oynuyorum. Daha çok basıyorum.
Şu 4.
Daha çok basıyorum. Ben niye alamıyorum? Ya ben niye alamıyorum?
Aga işte çok basmıyorsun. Şu 4. Aa dur dur 4 4 4.
Daha iki tane daha kill aldı.
2 tane daha var. 2 tane daha var.
Oo elme eşeğim ölme. Hapşu! Hapşu!
Lan!
Hapşu!
Bütün kill onlara gitti. Bütün kill onlara gitti.
Nasıl yani?
Ya bütün kill'i onlar aldı ya. Lan atmayın, atmayın, atmayın.
Kaç kill aldım? Bakacağım şimdi videonun sonunda.
Atmayın, atmayın. Atma, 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 atma. Tamam.
At at gol olsun gol olsun.
Bunları bir tane daha öldürürsem alıyoruz.
Alamadın ki.
Alırım ki. Şunu öldürürsem.
Adam gol atsa bitti.
Lan! Hayır! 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 Para gitmesin.
Sık sık.
Para harcamak istemiyorum. <laughs>
Sık sık. Gol atacak şimdi kardeşim, kazandınız. <laughs>
Ya.
Kardeşim ben 6 kill alırım, 6 kill. Oğlum aldığın killer de beleş beleş beleş.
7 kilo almışım.
Nasıl oluyor lan? Sen hep 6 kill almışsın.
<laughs>
Nasıl? Beni mi kandırdın lan? Oğlum beni nasıl kandırırsın lan?
7 kilo aldım.
Ya abi haksızlık ya.
7 kilo aldım.
Vallahi haksızlık. Böyle bir şey olmaz. Ben gidiyorum kardeşim.
Ama bir dakika.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Sözüm...
Çoluğun çocuğun rızkını yiyorsun.
Ama aga. Sözümde durmadım doğru. 6 7 7 aldım.
Yok yok ben sözünde durdum. Sana ben o karakteri alacağım kardeşim.
Gerçekten mi?
Bunu sen hak ettin kardeşim.
Abim arkadaşlar söz ver.
Tamam söz verdim.
<laughs> Tamam söz verdi arkadaşlar, bana oyun karakterini alacak.
<laughs> Sözümü verdim kardeşim.
Alacaksın değil mi lan?
Alacağım alacağım lan. Ama ağlama lan.
Tamam kardeşim.
Rüyasına falan girer.
Oğlum 7 kilo aldım.
Bir yeri şişer.
Oğlum rüyama girecek. Arkadaşlar oğlum çık. <laughs> Arkadaşlar abi videodan kaçıyor.
<laughs>
Morali bozuldu.
Hayır hayır hayır. Ya ne var ne olacak oğlum, alırız lan, ne olacak?
Daha fazla abimle Brawl Stars videosunun gelmesi için bu videoya yorum yapmayı, abone olmayı, her şeyi yapın.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Moralim benim de düzelsin arkadaşlar.
Moralini düzeltin şu adamın. Şu oyuna artık odaklansın.
Odaklanacağım.
10.000 kupa olsun.
Spike için yapacağım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Brawl Stars'ta kalın.
Aynen öyle.